Eski kaymakamlık
İlahi Ya Rabbi şu açılacak olan ticarethaneyi, can ailemizi alemin el Fatiha.
Evet. Teşekkürler. Buyurun lütfen.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah bereketli kazançlar versin.
Evet Hüseyin Bey, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, güzel bir iş yeri olmuş.
Çok sağ olun. Herkesi bekleriz inşallah.
Can Sıhhi Tesisat ve Elektrik.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ne gibi hizmetler olacak burada?
Ne gibi hizmetlerimiz olacak? Bir inşaata girdiğimizde sıhhi tesisat dediğimiz su tesisatı, kalorifer tesisatı, elektrik tesisatını yapıyoruz. Günü su sistemlerini kuruyoruz. Duşakabinlerin montajını yapıp anahtar teslim, inşaatımızı teslim ediyoruz. Bunun yanı sıra abonelik işlemlerimiz var. Büyük trafolu müşterilerimizin de tüm dosya takiplerini yapıyoruz. Güzel bir işleri olduğunu düşünüyorum. Herkesi çaya kahveye beklerim. Kapımız herkese açık.
Burada sanki aile olarak çalışacak.
Evet, baba ve ben kuzenlerimle birlikte diyelim. Aile şirketi gibi bu yolda ilerliyoruz inşallah.
Ha bunu böyle değil de şey yapsana.
Nerede?
Bozma. Tamam. Bir daha bozma.
Evet Cevdet amca, öncelikle iş yeriniz hayırlı uğurlu olsun. Burada ne gibi hizmetler olacak?
Şimdi burada elektrik işi yapılacak, su işi yapılacak. Kalorifer tesisat döşenecek. Elektrikçi sucu. Temiz su, pis su döşenecek.
Hüseyin Can kardeşimize hayırlı işler diyoruz. Çıktığı bu açtığı iş yerinde başarılar diliyoruz. Bereketli olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet, ilçemize yeni bir iş yeri daha kazandıran Hüseyin Can kardeşimizi biz tebrik ediyoruz. Seriğimizde tabii ki bu tür hizmetlerin, esnafların çoğalması hem serimize, ilçemize bir katma değer. Biz bu yeni işletmeci kardeşimizi ve bundan sonraki işletmecilerimizin de her daim yanındayız. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Hüseyin Can kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. İlçemize hayırlı uğurlu olsun. Allah'ın bol kazançlar nasip etsin. Bu tarz iş yerlerin çoğalması Serik açısından her zaman artı katma değer. O yüzden hayırlı uğurlu olsun. Başarılar diliyorum.
Evet, Serik Belediye Başkan Yardımcımız Halil Demir'le birlikteyiz. Başkanım, öncelikle ilçemize yeni bir iş yeri daha kazandırıldı. Can, Sıhhi Tesisat ve Elektrik. Duygu ve düşünceleriniz nelerdir?
Öncelikle ilçemize hayırlı uğurlu olsun. Esnafımız eski TEDAŞ'tan emekli Hüseyin Can kardeşimiz, tecrübeli, bilgili, mesleğinin ehli. Allah'ım bu kendine açmış olduğu iş yerinde mahcup etmesin, hayırlı bol kazançlar dilerim. Hayırlı uğurlu olsun hem ilçemize hem de değerli kardeşimiz Hüseyin Bey'e.
Hüseyin Can kardeşimiz bizim sevdiğimiz bir insan, serili sevilen bir insan. Kendisi zaten TEDAŞ'ta ispatlamış bir kardeşimiz. İnsanlara devamlı yardımcı olan bir insan. Şimdi kendi iş yerini açtı. İş yerinde başarılar dilerim. Başarıların devamını dilerim.
Abi mahallemize böyle bir işletmenin açıldığı için önce böyle bir hizmeti düşünüp mahallemiz adına, serimiz adına elit bir hizmet anlayışıyla açılış yapan arkadaşımıza öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah'ın bereketini arttırsın.
Esnaf Odası Başkanımız Umut Bey. Umut Bey, yeni bir iş yeri daha kazandırdınız ilçemize. Esnafların sayısı artıyor. Duygu ve düşünceleriniz nelerdir?
Hüseyin Can kardeşimizin yeni açmış olduğu iş yerine hayırlı olsun diyoruz. İnşallah bereketi bol olsun. Allah-u Teala hayırlı müşteriler nasip etsin inşallah.
Hüseyin Can'ın bu girişimci sisteminin böyle bir ürüne dönüşeceğini biliyorduk. İnşallah daha güzel ticarette, büyük ticaretler içerisinde bulunur. Şehrimize güzel yatırımlar yapacağına inanıyoruz. Kardeşimize de böyle bir iş yerinde daha büyük paralar kazanmasını diliyoruz.
Bülent'ciğim biz her zaman aynısını diyoruz. Allah esnafın sayısını arttırsın. Hüseyin kardeşimize yıllarca bu işe emek verdi. Bizim ÇK'dan, TEDAŞ'tan bıraktı bu işe. Gönlü düştü. Başarılı olacağına inanıyoruz. Kardeşimize hayırlı olsun. Allah mahcup etmesin. Allah birine bin versin diyelim.
Teşekkür ederim.
Hüseyin Can değerli bir arkadaşımız. Yeni bir iş yeri yaptı. Mesleğini yapacak. İnşallah iyi olur. İyi olacağına da eminim. İş hayatında başarılar dilerim. Elimden gelen her türlü bir desteğim olursa da vermeye hazırım.
Hüseyin abimize ve Çağrı kardeşimize yeni açmış oldukları iş yerinin açılışına katıldık. Allah hayırlı bereketli işler versin, hayırlı uğurlu olsun temennisiyle burada toplanmış bulunuyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz Hüseyin kardeşimize. Allah daha çok versin. Güzel bir iş yeri olmuş. Başarılarının devamını dileriz.
İlçemizin bu işte duayeni Cevdet Can kardeşimizin oğlu Hüseyin'le beraber açmış olduğu sıhhi tesisat ve elektrik dükkanının hayırlı uğurlu olmasını dilerim. Allah bereketli kazançlar versin. Serimiz, mahallemiz, Türkiye'miz iyi bir iş yeri kazandı.